Merhaba arkadaşlar. Manisa'da ne buldum? Kiwano ve Çarkıfelek adı altında iki tane manavdan meyve aldım. Zenginlerin çatır çutur yediği, fakirlerin acaba bu ne diye gariban gariban manavlarda baktığı meyveleri bir kereliğine mahsus paraya kıyıp aldım. Hadi bakalım birlikte deniyoruz. Önce Kiwano'dan başlayalım. Şimdi bu aynı e, bir devli bir film var, hatırlıyor musunuz? Devleri bir adaya salıyorlar. E, salatalık tohumu atıyorlar falan, gökten salatalık atıyorlar. Aynı ona benziyor, dikenli salatalık gibi. Uy, dikenliymiş gerçekten, elime de battı. Şimdi bunun tadına bir bakalım. Bayağı da pahalı bir meyve. Acaba biz e, beğenecek miyiz? Kesiyoruz. İçerisinde salatalık çekirdekleri gibi çekirdekler var. Hemen şöyle bir bakayım. Kaşık getirdim. Bu ham mı yoksa lan? Böyle kaşığı da aldırıyoruz içine. Bu aynı salatalığa benziyor. Sanki dikenli şey turşuluk kornişon salatalık gibi aynı. Kornişon salatalığa benziyor. Bakacağım tadına. Kartalmış salatalık gibi aynı bostana benziyor tadı. Yani eşki aynı bostana benziyor. Bunu neydi? Bunu salatalarda falan mı kullanıyor zenginler, ne yapıyor? Zenginlerin de hiç ağzının tadı yok ya. Sürekli adını duyduğum ve hiç daha hayatımda yemediğim çarkıfelek deniyoruz. Yine bunu aynı bu da mı salatalık ki? Ya çürük gibi lan bu. İyi bunun koku. Ya bakayım dur bir tadına. Şöyle içi gene aynı böyle değişik bir şey. Gene kaşıkla. Bu, çür, bu çürümüş mü yoksa ya? Yoksa böyle mi yeniyor? Bu ne kurt gibi? Bu ne la, çekirdek mi? Tohum yer gibi sanki. Ben bunun da tadını beğenmedim. Allah affetsin, vallahi o kadar da para verdik. Gerçekten. Ya. Başka tatlar da deneyeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Siz hiç çarkıfelek meyvesi ve kuvevene yediniz mi, yedinizse yoruma yazın, tadını beğendiniz mi? Ben şahsen hiç beğenmedim. Eğer siz beğendiyseniz yazabilirsiniz.